Hükümetin terörle müzakere süreci kapsamında hazırladığı ve adına demokratikleşme paketi dediği düzenleme bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunuldu. İşte 17 maddelik paketten öne çıkan başlıklar.
Konuklarımız Sayın Başbakan.
Başbakan Erdoğan'ın terörle müzakere süreci kapsamında açıkladığı son açılım paketi Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunuldu. 17 maddeden oluşan pakette yer alan düzenlemelerden bazıları şöyle. Siyasi partiler ve adaylar tarafından yapılacak her türlü propaganda Türkçenin yanı sıra farklı dil ve lehçelerde de yapılabilir. Siyasi partiler tüzüklerinde yer almak ve iki kişiden fazla olmamak kaydıyla eş genel başkanlık sistemini uygulayabilirler. Milletvekili genel seçimlerde toplam geçerli oyların %3'ünden fazlasını alan siyasi partilere de devlet yardımı yapılır. Yapılacak yardım 1 milyon Türk lirasından az olamaz. Açık yerlerdeki toplantılarla yürüyüşler güneş batmadan önce dağılacak şekilde, kapalı yerlerdeki toplantılarsa saat 24'e kadar yapılabilir. Özel eğitim kurumları kanunu hükümlerine tabi olmak üzere Türk vatandaşlarının günlük yaşamlarında geleneksel olarak kullandıkları farklı dil ve lehçelerle eğitim ve öğretim yapmak amacıyla özel eğitim kurumları açılabilir. Öte yandan aynı paket kapsamında okullarda her sabah okutulan ve Türk'üm diye başlayan andımız kaldırılmış, ayrıca Q, W ve X harflerinin kullanılmasına izin verilmişti.
İl ve ilçe isimlerinin değiştirilmesi için mevcut kanun hükmünce yasal düzenleme gerekiyor. Bu tür taleplerde de bu yola başvurulacaktır.
Pakette yer alan düzenlemelerden en dikkat çekenlerden biri de ilçe ve il isimlerinin değiştirilmesine imkan tanınması. Bu kapsamda BDP milletvekili Diyarbakır, Erzurum, Ağrı, Van ve Hakkari başta olmak üzere birçok il ve ilçenin isminin Kürtçe veya Ermenice yeni isimlerle değiştirilmesi için meclise teklif verdi.